İnsanların iradelerini kullanma yöntemleri nelerdir? İlk yolu çevremizi değiştirmek. Yani sizi çeken şeyi ulaşılması daha zor hale getirip size faydası olacak şeyleri ulaşılması daha basit hale getirmekten bahsediyoruz. Başka bir seçenek de işlemsel şartlandırma. İşlemsel şartlandırma herhangi bir davranışın oluşması ihtimalini yükseltmek için kullanılıyor. Bunu yapmak için de iyi davranışları pekiştiriyor. Mesela ödevimin bitirdiğim her bölümü için kendimi sevdiğim dizinin bir bölümünü izleyerek ödüllendirebilirim. Yani sonunda dizimi izleyeceğimi bildiğim için ödevim üzerinde çalışma ihtimalim daha yüksek olacak ve buna olumlu pekiştirme diyoruz. Ha, bir diğer yolsa olumsuz pekiştirme kullanmak olabilir. Mesela bilgisayar ayarlarımla oynayarak beni rahatsız edecek bir ses çıkarmasını sağlayabilirim. Ve bunu durdurmanın yolu Microsoft Word'de kompozisyonumu yazmak olabilir. İşlemsel şartlandırmada cezalandırma yöntemini de kullanabilirim. Mesela anneme eğer benim ödev yapmak yerine dizi izlediğimi fark ederse internetimi kapamasını söyleyebilirim. İrade kullanımına yardım eden bir diğer yöntem de klasik şartlandırmadır. Ne zaman canım çikolata yemek istese daha sağlıklı ama hala şekerli olan bir yiyecek seçiyorum. Böylelikle zamanla evimde çilek, ananas ya da karpuz bulundurursam canım tatlı istediği zaman onları yemek isteyeceğim.